Merhabalar, ben öğretim görevlisi Recep Yılmaz. Şu anda Üsküdar Üniversitesi Çarşı Yerleşkesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Anatomi Laboratuvarı'ndayız. Anatomi Laboratuvarı, öğrencilerimizin insan vücudunun yapısını ve işleyişini derinlemesine öğrenmelerini sağlayan, eğitimde ve araştırmada önemli bir yere sahip olan bir laboratuvardır. Laboratuvarımız, sağlık hizmetlerinde görev alacak nitelikli sağlık profesyonellerinin yetişmesinde kritik bir rol oynamaktadır. Anatomi, insan vücudunun yapısını ve organlarının birbiriyle olan ilişkilerini inceleyen bilim dalıdır. Bu nedenle Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Anatomi Laboratuvarımızda öğrencilerimiz kas, sinir, dolaşım, sindirim, solunum gibi temel organ sistemlerinin yapılarını ve işleyişlerini maketler üzerinde öğrenirler. Böylece vücut sistemleri, organlar arası ilişkilerin kavranması ile ilgili olarak derslerde edindikleri teorik bilgiyi uygulamalı bir şekilde öğrenme fırsatı bulurlar. Bu doğrultuda öğrencilerimiz teorik bilgilerini pratiğe dökebilecekleri, modern maketlerle donatılmış bir eğitim ortamı sayesinde alanında nitelikli sağlık profesyonelleri olarak yetiştirilmektedirler.